Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin iki nokta bir trilyon dolar seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz. Ancak dünden bugüne dünkü satışlarla birlikte toplam piyasa değerinde yüzde üç nokta ikilik bir düşüş söz konusu oldu. Bitcoin piyasa değerinin sekiz yüz milyar doların biraz daha altına gelerek yedi yüz doksan milyar dolarlar seviyesinde seyrettiğini, Ethereum'da ise üç yüz yetmiş beş milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz arkadaşlar. Şu anda, e, bu anlamda baktığımızda durum pek de iç açıcı değil, iç açıcı değil. Şu anda bir para çıkışı olduğunu görüyoruz piyasada en büyüklere de baktığımızda. Şimdi teknik anlamda, e, anlatacağımız tabloya gelince aynı şeyleri konuşuyorum, farkındayım. Dün de aynı aralıkları konuştuk. Dün on sekizde, e, Melis Hanım'la beraber yaptığımız programda da aynı aralıkları konuştuk ama günlük baktığımız için genel trend üzerinden yorum yapmaya çalıştığımız için ki benim kısa vadeli değerlendirmem bile günlükte olduğundan birazcık aynı seviyeleri konuştuğumun farkındayım. Ama belki ilk izleyen arkadaşlar vardır. Belki bir şekilde bundan önceki anlatımlarda aklı karışmış arkadaşlar vardır diye çok kısaca şu andaki senaryoları sizlere tekrardan anlatayım arkadaşlar. Birincisi şu anda kırk bin altı yüz seviyesinin üstündeyiz. Burası şu anda kritik bir destek olarak karşımıza çıkıyor ki dün de ifade ettiğimiz üzere şuraya bakın, şu iğneleri de işin içine dahil ettiğimizde hemen hemen bu bahsettiğimiz aralık otuz dokuz bin altı yüzlere denk geliyor. Yani kırk bin altı yüz otuz dokuz bin altı yüz seviyesi şu anda destek olarak gözüküyor. Ama mumların gövdesi itibariyle baktığımda kırk bin altı yüzün üstünde gövde kapanışları olması gerekir. Aksi takdirde buranın içinde bir gövde kapanışı aşağı yönlü hareket risk faktörünü artırır. Bu desteğin altında Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi var ki otuz yedi bin yedi yüz kırk beşe denk geliyor arkadaşlar. Yani artık eğer bu düzeltmeden sonra yukarı yönlü bir hareket beklentimiz devam edecekse bu desteğin üstünde kalmamız gerekiyor. Güvenli limanlarda kalabilmek için onu söyleyeyim. Ancak dün de söylediğim gibi ben açıkçası Bitcoin fiyat hareketlerinin tabii ki hani şu anda görünen görüntülere bakınca halen daha, ki bugün birkaç tane olumsuz faktörden de bahsedeceğim. Halen daha ben açıkçası otuz yedi bin yedi yüzden önce yukarıdaki dirençlerin denenmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum. Yani önce yukarı yönlü bir kısa vadeli hareket beklentimi koruyorum. Bunda benim açımdan bir değişiklik yok. Yukarıda ama e, konuşacağımız dirençler yirmi bir E M A'nın ve elli beş E M A'nın aşağı yönlü fiyatla birlikte aşağı yönlü gelmesinden dolayı her geçen gün bize yaklaşıyor. Ne o dirençlerimiz? yirmi bir E M A dediğimiz şu pembe morumsu dalgalı çizgi kırk dört bin yüz seviyesine denk geliyor bugün denenmesi durumunda. elli beş E M A'da kırk yedi bin yedi yüz seviyesine denk geliyor ki mesela geçen cuma en son konuştuğumuzda kırk sekiz bin beş yüz kırk sekiz bin altı yüzlerdeydi elli beş E M A. Şu anda aşağıya doğru geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla dirençler her geçen gün bizlere yaklaşıyor. Burada klasik olarak izlediğim direnç alanım ise kırk altı bin beş yüz kırk beş bin beş yüz seviyesindeki şu kırmızı paralel dikdörtgen. Orayı aynı zamanda Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesi de destekliyor direnç anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla en azından yirmi bir E M A ama tercihen elli beş E M A'ya kadar, ki elli beş E M A yine de hemen hemen şurada teknik anlamda konuşacağımız, ki temel anlamda da bu alana işaret ettiğimizi farklı farklı sebeplerle konuştuk. kırk sekiz bin seviyesi üstümüzde. Bunu da şöyle kırmızı koyalım. kırk sekiz bin seviyesi elli beş E M A her geçen gün aşağıya denk geliyor ama şu anda hemen hemen oralara denk geliyor. Dolayısıyla üstümüzdeki bu kırk dört binden başlayıp kırk sekiz bine kadar olan direnç alanını denemenin bu destek alanını denemekten daha önce olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Bu anlamda düşüncemde bir değişiklik yok. Ne zaman bu düşüncemde değişiklik olur? kırk bin altı yüzün altında günlük kapanış gelirse, her ne kadar burada destek alanım devam ediyor olsa da buraya göre bu alanı kaybedeceğim için arkadaşlar aşağı yönlü baskı ihtimalinin artacağını düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda izlediğim direnç ve destek alanlarım bunlar. Ee, izlediğim kısa vadeli senaryoda bu. Ancak birazdan şu andaki bu baskın artma ihtimalini göz önüne getiren bir iki tane gelişme var. Onlardan da sizlere bahsedeceğim ama önce Ethereum'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Ethereum'da bahsettiğimiz dirençten, yani üç bin üç yüz altmış dört üç bin iki yüz seksen üç direncinden dün net bir şekilde reddedildik. Tabii ki bu yani Ethereum'un özelinde bir reddedilmeden ziyade B T C tarafında e, baskı ve bütün piyasada hissedilen, özellikle altcoin'lerin dolar paritelerinde hissedilen bir baskıya bağlıydı. Öyle ya da böyle bu dirençten reddedildiğimizi görüyoruz. Ethereum'da ilk izleyeceğim destek alanım şu dip alanı olacak arkadaşlar. Yani üç bin yetmiş bir seviyesi olacak. İlk tepki almayı beklediğim alan, ama burada majör destek olarak konuşabileceğim yer iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz seviyesine denk gelen Fibonacci Golden Pocket olacak. Bunun dışında şu anda Ethereum'da da söyleyebileceğim bir şey yok. Önce bu direnci açacağız. Sonra yirmi bir E M A, elli beş E M A dirençlerini konuşacağız.
Eğer yukarı yönlü bir hareketten bahsediyorsak veya önce bu üç bin yetmiş bir seviyesindeki desteği kıracağız. iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz desteğini konuşacağız. Şu anda izlediğim alanlar bunlar. Dominansta bir yükselme ivmesi var. Dünden beridir Bitcoin'de fiyat baskılanırken dominans yükseliyor ki bu bizim hiç görmek istediğimiz bir senaryo değil zaten. Bunu altcoin'lerde görüyorsunuz. Eğer Bitcoin düşerken dominans yükselirse bu istediğimiz bir senaryo değil. Bitcoin kuvvetli olsun, dominans yükselsin. Dominans bu şekilde ne kadar yükselirse yükselsin önemli değil. Bir noktada altcoin'lere fırsat veriyor. O noktada da dominans ne kadar yüksek olursa ondan sonraki altcoin hareketliliğinin de o kadar kuvvetli olduğunu görüyoruz. E ama iki gündür yaşanan o istediğimiz senaryo değil ne yazık ki. Bitcoin düşerken dominansın yükselmesi hiç istediğimiz bir senaryo değil dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi B T C'ye dönecek olursak yine temel anlamda aynı şeyleri konuşacağım. Bir hatırlatma mahiyetinde olsun arkadaşlar. kırk sekiz bin seviyesinin öneminden sizlere bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar an itibariyle biz işte kırk iki bin seviyelerine denk geliyoruz. Şu anda mesela ilk karşılaşacağımız direnç temel anlamda aslında kırk beş bin seviyesi. Bu Deribit borsasının tahtasına bakıyoruz. Deribit borsası büyük oyuncuların işlem yaptığı bir borsa olduğu için büyük oyuncuların da hareketlerini öngörmek bize piyasayı öngörmek anlamında yol gösterdiğinden bakıyoruz buna. Deribit'te kırk beş bin seviyelerinde bir satış emirleri blokları var ama çok büyük oranda değil. Asıl büyük satış emirlerinin kırk sekiz bin kırk dokuz bin K'da ve elli iki bin elli üç bin seviyelerinde olduğunu görüyoruz ki e, burada kırk beş bin seviyesi neden önemli ondan bahsedeyim. Çünkü arkadaşlar kırk beş bin seviyesi şurada on bir Ocak ve on iki Ocak tarihlerinde yaptığımız tepeye hemen hemen denk geliyor. kırk dört bin dört yüz seviyeleri. Bunun hemen üstünde de zaten kırk beş bin beş yüzde benim yukarıda konuştuğum paralel direnç alanım başlıyor. Dolayısıyla bu alanlar bu anlamda da direnç zaten. Hani buralara emirlerin girildiğini görüyoruz ama burada büyük emirler yok. Asıl büyük satış emirleri kırk sekiz bin kırk dokuz bin seviyelerinde, kırk sekiz bin seviyesi de bu tepeyi ve elli beş E M A en azından bugün içinde elli beş E M A seviyelerini temsil ediyor. elli iki bin zaten yirmi haftalık hareketli ortalamaya denk geliyor. Orada satış baskısının olması çok normal. Zaten elli iki binin üstünde bir haftalık kapanış gelmediği müddetçe, tekrar söylüyorum haftalık kapanış gelmediği müddetçe piyasaya güvenmediğimi de sizlere her videomda artık söylüyorum. Yine kırk sekiz bin seviyesini önemli kılan bir şey de opsiyonlar, opsiyon piyasalarına baktığınızda max pain seviyeleri, yani en çok e, emir girilmiş seviye kırk sekiz bin seviyesi.
Genelde bu max pain seviyesi eğer fiyatın üstündeyse direnç olarak çalışmasını beklediğimiz, altındaysa destek olarak çalışmasını beklediğimiz bir alan ki bu max pain'e baktığımızda şöyle bir yorum yapmak da mümkün. Dolayısıyla hani pozitif hane, evet kırk sekiz binde bir dirençten bahsediliyor. Zaten trendin yönünü belli edecek alanın gerçekten kırk sekiz bin olduğunu söylüyoruz. kırk sekiz binin üstünde farklı şeyler konuşacağız. kırk sekiz binin altında farklı şeyler konuşacağız. Hep söylüyoruz. Ama ay sonuna kadar bu kırk sekiz bin seviyesi geçerliliğini korursa Max Pain'de ay kapanışına doğru en azından, yani o vakte kadar olmasa da ay kapanışına birkaç gün kala o seviyelere doğru bir fiyat hareketi beklentimi koruyorum. Çünkü genelde Max Pain altımızdaysa aşağı yönlü, üstümüzdeyse yukarı yönlü ay kapanışlarına doğru hareketler gördüğümüz bir gerçek arkadaşlar. Dolayısıyla kırk sekiz bin seviyesi en kritik alanımız. kırk sekiz bin üstüne çıkmadığımız müddetçe arkadaşlar işte o asıl trend değişiminde izleyeceğimiz elli iki binler falan da hiç konuşmaya gerek yok. Önce kırk sekiz binin üstüne çıkacağız. Oradaki momentuma göre, piyasanın koşullarına göre de değerlendirmelerimize devam edeceğiz. İlk izleyeceğimiz dirençler bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Normal kendi baktığım e, göstergelere. Ee, arkadaşlar açık pozisyonlarda birkaç gündür hemen hemen aynı seviyelerde olduğumuzu görüyoruz. Son birkaç haftaya göre düşüş trendindeyiz burada ama halen daha genel olarak açık pozisyon oranlarına göre yüksek seviyelerdeyiz. Ama birkaç haftaya göre düşmüş durumdayız. Birkaç güne göre de stabil hareket ediyoruz. Yani e, birkaç haftaya göre baktığımızda daha az kişi pozisyon açıyor. Ama kaldıraç oranlarının hiç hız kesmeden yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Yani daha az kişi pozisyon açıyor ama pozisyon açanlar yüksek kaldıraçlı pozisyon açıyorlar. Bu vakte kadar bunun pozitif olduğunu konuşmuştuk. Neden? Çünkü short pozisyonların önde olduğunu söylemiştik. Yani yüksek kaldıraçlı pozisyonlar ağırlıkla short pozisyonlardı. Nitekim bu short pozisyonlar e, tasfiyeler bir domino etkisi yaratacağından bizi yukarıya taşıyacak bir faktördü. Ama bugün itibariyle long pozisyonların öne geçtiğini görüyoruz ki bu işte arkadaşlar böyle devam etmesi durumunda yüksek kaldıraç long tarafı ağır basıyor. İşte bu long tasfiyeleriyle beraber tam ters yönde aşağı yönlü hareketlere sebep olabilir. O yüzden bir an evvel bunun tekrardan negatif tarafa geçmesi temennisini söyleyebilirim ki yukarı yönlü hareket gelsin. Bu yukarı yönlü mesela şu yeşiller önümüzdeki günlerde de devam ederse o zaman hiç istemediğimiz bir şekilde bu destekleri yitirecek de bir baskı yaratabilecek bir faktör olabilir bu long tasfiyeleri arkadaşlar. Temennimizin tam aksi e, olmak üzere. Şimdi birazcık on-chain tarafına da baktım ee, arkadaşlar. Yani bu dün gerçekleşen satışlar on-chain ile ilgili mi? Çünkü vadeli tarafında henüz bunun sinyalleri yok. En azından satış olduğuna dair bir sinyal yok. Olası satışların şeyi oluşuyor ama funding rate'te yeşile dönmüş olmamızla anlattığım üzere. Şimdi madencilere baktığımda madencilerin şu geçtiğimiz günlerde zaten hafta sonu gelen satışlardan beridir bir satış tarafında olmadıklarını görüyoruz. Ortalama seviyelerde gidiyor. Ancak mesela tekrardan risk faktörü yaratabilecek bir e, gelişme var ki borsalardaki balina aktivasyonu. Onun tekrardan sıfır nokta altı seviyelerine geldiğini görüyoruz ki bu görmek istediğimiz bir seviye değil. sıfır nokta altı sıfır nokta yedi seviyeleri bu metrikte arkadaşlar gerçekten riskli seviyeler. Buralara geldiğimizde genelde fiyatta baskı oluyor. Henüz sıfır nokta yedilere kadar çıkmış değiliz ama riskli sulara girmiş durumdayız. Dolayısıyla funding rate'in e, kaldıraç oranları yüksekken funding rate'in pozitife dönmesi ve e, whale ratio'nun yani borsalardaki balina aktivasyonunun sıfır nokta altı seviyelerine gelmiş olması, bunlar risk faktörleri arkadaşlar. Bu risk faktörleri bizim tekrardan bu kırk bin altı yüz otuz dokuz bin altı yüz seviyelerini denememize sebep olabilir. Burada o büyük mücadeleyi vereceğimizi düşünüyorum. Tekrardan burada zaten teknik tarafta konuşurken söyledim. Bu alanları yitirmedikçe ama yukarıyı denemenin aşağıdaki destek alanımızı denememizden daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. En azından bugün içinde böyle düşünmeye devam ediyorum. Net flow'da da pozitife döndüğümüzü görüyorum. Birazdan göstereceğim bunun sebebini, yani borsalara giren Bitcoin miktarının çıkan Bitcoin miktarının üstüne geçtiğini görüyoruz ki bu on-chain perspektifiyle baktığımızda negatif değerlendirdiğimiz bir faktör arkadaşlar. Bunun sebebi ise arkadaşlar dünkü hareketlere, şu mor çizgilere bakınca göreceğimiz üzere dün e, uzun vadeli yatırımcıların satma eğiliminde olduğunu gördük. Bunun fundamental sebepleriyle alakalı net bir şey bulamadım ama realite bu. Uzun vadeli oyuncular satma eğilimine girdiler. E, bu tabii ki hani genelde şöyle bir soru oluyor. Dün Kerem de bunu dile getirdi beraber yaptığımız Space'te. Yani bu uzun vadeli yatırımcılar neden altmış binlerde satmadılar da şimdi satıyorlar diye. Arkadaşlar yani bu sorunun cevabı bende yok. Kendilerine sormak lazım ama şöyle bir şey var ki bu adamlar bu seviyelerde de sattığında ciddi karlarla satıyorlar. Çünkü long term holder dediğimiz yüz elli beş günden daha fazla Bitcoin tutan kişilerden bahsediyoruz. Yani yüz elli beş gün önce Bitcoin almış bir insan bile şu anda yine bu seviyelerde bile ciddi karlarla Bitcoin'i satıyor tabii ki. Yani panik olmalarını sağlayan şey nedir? Onu tabii ki bilmiyorum. Kendilerine sormak lazım. Ama fiyatı baskılayan şey bu long term holder'ların işte borsalara giriş yapması. Burada net flow'da görüyoruz ve o fiyatı baskılamış. Önümüzdeki günler için risk teşkil eden faktörlerde whale ratio ve funding rate'in e, tekrardan pozitife geçmiş olması arkadaşlar. İzlediğimiz seviyeleri de konuştuk. kırk sekiz bin seviyesinin önemini konuştuk. Şimdi son olarak birkaç temel faktörden daha bahsedip bir haberden bahsedeceğim. Sonra bitireceğim.
Çok enteresan bir gösterge var arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksinde geçen sene kırk bin seviyelerindeyken, ekstrem açgözlülükteyken şu anda kırk bin seviyesinde ekstrem korkuda olmamız gerçekten piyasada seviyelerin değil zaman anlamında e, oyuncuların psikolojilerinin çok belirleyici olduğunu bize gösteriyor. Gerçekten ders niteliğinde bir gösterge olduğu için sizlerle paylaşmak istedim Documenting Bitcoin'in tweetini. Şöyle ki korku ve açgözlülük endeksi için bizim Kerem çok daha güncel verilerle yeni bir indikatör oluşturuyor. Kripto mevsimi zaman zaman da bunu paylaşıyor. Nihai haline gelmesi için bir takım çalışmalar da devam ediyor ama şu anda son haline çok yakın, onu söyleyebilirim. Ben artık oradan izleyeceğim korku ve açgözlülük endeksini. Korku ve açgözlülük endeksinde ama tekrardan onun indikatörüne göre de tekrardan korku alanındayız. Bu yeşillere ne kadar koyu yeşile doğru dönerse o kadar çok korkunun arttığını, dolayısıyla alım seviyelerinin geldiğini bize söyleyen bir indikatör. Kırmızılara da ne kadar dönerse turuncudan kırmızıya o kadar çok açgözlülüğün arttığını, dolayısıyla artık satma zamanı geldiğini gösteriyor. Bu vakte kadar metrik oldukça iyi çalışmış durumda. Bakalım önümüzdeki günlerde de denemeye devam edeceğiz bu metriği Kerem'le birlikte. Son olarak bir haberden bahsedeceğim. A B D'li yatırım şirketi Invesco Bitcoin otuz binin altına düşebilir demiş. Düşük ihtimalle ama mümkün adlı tahmin raporunda Bitcoin'in iki bin yirmi iki yılında otuz bin doların altına düşeceğini söylemiş. Tabii ki bu haber değeri taşıyan bir şey ama aslına bakarsanız hani düşük ihtimalli demesinin matematiksel karşılığı da buna yüzde otuz ihtimal veriyor. Yani yüzde yetmiş ihtimal olmayacağını söylüyor aynı zamanda. Şöyle ki Bitcoin'in tüm dünyadaki pazarlanmasına baktığımda bu enteresan bir ifade. bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi öncesindeki hisse senedi brokerların hareketleri aklıma geliyor. Bitcoin'i kim pazarlıyor bilmiyorum ama hani burada kripto piyasasını kastetmiş olabilir diye düşünüyorum. Bitcoin'in otuz bin doların altına düşme olasılığı bana çok abartı gelmiyor. Bence bunun yüzde otuz ihtimali var. Zaten şu anda da bir finansal çılgınlığın ardından yaşanan tipik bir yüzde kırk beşlik düşüş söz konusu. Bitcoin şu anda içinde bulunduğu modeli takip ederse Ekim ayı gibi, yani bu senenin Ekim ayı gibi otuz dört ile otuz yedi bin dolar arasına kadar gidebilir demiş arkadaşlar. Bu seneyle alakalı beklentilerle ilgili dün yaptığımız Space'te mesela özellikle Fed'in politikalarının bu sene bütün piyasalarda en azından ikinci çeyreğin sonuna kadar aslına bakarsınız bir tehdit teşkil etmediğinde özellikle Bozok konuştu, Burak konuştu. Dolayısıyla hani Ekim ayında bu seviyeleri konuşmak o anlamda da bu öngörüyle de çok fazla çelişmiyor da diyebiliriz. Geçen seneki düşük ihtimalle ama olası tahminlerinin ise tutmadığını belirtmiş. Bu arada bu arkadaşım böyle yaptığı tahminler için geçen sene de Bitcoin on bin doların altına gidebileceğini söylemiş ama altmış sekiz bin dolara kadar yükseldi demiş. Böyle de bir öz eleştiri yapmış arkadaşlar. Burada önemli olan şu: herkesin tahminleri neticede spekülasyon. Herkes tahminlerini belli bir rasyoneliteye dayandırıyor.
Buna herkes demeyelim. Bazıları da gerçekten e, hani öylesine bir şekilde tahmin yapıyor. Neden böyle düşündüğünü açıklamıyor olsa da rasyonel olanlar için konuşacak olursak herkes bir şekilde bir tahmin yapıyor. Bunlar da zaman zaman yanılıyor, zaman zaman da haklı çıkıyor. Bu son derece normal. O kişinin nerede bulunduğu, ne kadar büyük bir portföy yönettiğiyle ilgili bir şey değil bu ya da ne kadar tecrübesi olduğuyla da ilgili bir şey değil. Finansal piyasalarda çok uzun vadeli tahminler yapmak mümkünken arkadaşlar kısa vadeli, özellikle bir yıldan kısa süreçlerde tahminler yapmak oldukça güç. Herkes yanılıyor, herkes yanılacak e, ama zaman zaman da haklı çıkacak. Bunun e, farkında olalım. Çünkü e, burada hiç kimse falcılık yapmıyor, hiç kimse geleceği bilmiyor. Her ne kadar geleceği bildiğini iddia eder şekilde konuşan analistler olsa da öyle bir şey yok. Hepimiz belli sebeplere bakıp bir yorum yapıyoruz. Kendi öngörümüzü paylaşıyoruz. Elbette yanıldığımız da oluyor. Zaman zaman E, haklı çıktığımızda oluyor. Bu da hep böyle devam edecek. O yüzden hep izlediğiniz insanlarda şuna dikkat etmeniz gerektiğini hep hatırlatıyorum. Bir iddiası var, tamam olabilir. Bizlerden farklı düşünebilir, tamam olabilir. Elbette olacak. Bu ne kadar kıymetli bir şey, farklı düşünceler olması. Önemli olan kriter şu: söylediğini rasyonel bir temele dayandırıyor mu? Bu teknik olabilir, temel olabilir, bir haber olabilir, neyse. Eğer rasyonel bir temele dayandırıyorsa o kişiyi ciddiye alın arkadaşlar. Dayandırmadan anlatıyorsa bir şeyler bence soru işaretiyle yaklaşın diyebilirim. Teşekkür ediyorum katılımınız için arkadaşlar. Bugün başka programımız olmayacak. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.